Yurdun güneyinden bu kez yurdun kuzeyine doğru gidiyoruz sevgili izleyenler. Muharrem ayı etkinlikleri devam ediyor. Rize'nin Güneysu ilçesinde önce hafızlar bir Kur'an-ı Kerim ziyafeti verdi. Ardından vatandaşlara mis gibi aşure dağıtıldı.
Aşrı şerifler okundu, ilahiler söylendi. Rize'de Muharrem Ayı etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen programda vatandaşların adeta kulaklarının pası silindi. Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen İmam Hatip ve müezzin kayyımlar Rize'de buluştu. Güneysu Merkez Camii'nde düzenlenen program dinleyenlere duygu dolu anlar yaşattı.
Dostluk, kardeşlik adına düzenlenmiş güzel bir etkinlik. Yapanlara teşekkür ediyoruz. Allah şu anda acı içerisinde e, sıkıntı çeken özellikle Kudüs'teki kardeşlerimizin yardımcısı olsun.
Bugün Güneysu Merkez Camimizde güzel bir Kur'an-ı Şerif dinledik. Ee, ondan sonra namazdan sonra güzel bir aşuremizi yedik. Bunu yapandan, bu programı düzenleyenden Allah razı olsun diliyorum. Bu aşureleri yapan arkadaşlarımız, hazırlayan arkadaşlarımızdan Allah razı olsun diyorum.
Programın ardından vatandaşlara aşure ikram edildi.